Bugün Profesör Doktor İsmail Hakkı Aydın'la birlikteydik. Onun mücadelesini, onun yüreğini sevgiyle izledik. Hiçbir söze girmek de istemedim. Yüreği insanlık uyanışındaydı. Yüreği kuantum çağının geldiğiyle ilgili yapay zekanın insanlığın ilk tarihinden bugüne olan yolculuğunu anlatmaktı ve dedi ki okumuyoruz. <sighs> Uyanmıyoruz aslına bakarsanız. Yıllardır ben de onun gibi tek bir yürek olup sizleri uyandırmaya çalıştım. Ne dedi sevgili İsmail Hocam? Oku dedi, öğren dedi, anla ve anlat dedi, yaşa ve yaz dedi. Ben de sizlere hep yazı frekansını anlatmaya çalıştım. Kuantum kodlamayı, rakamların sırrını göstermeye çalıştım. Her şeyin enerji olduğunu, frekans olduğunu, bir yere girdiğimizde o girdiğimiz alana enerjimizi, frekansımızı bıraktığımızı, duygularımızda, düşüncelerimizde, inançlarımızda, dünyaya geldiğimiz andan itibaren aldığımız her nefeste o frekansların iz düşümleri olduğunu ve nötr gelerek parçalarımızı oralara oralara bıraktığımızı, çift yarık deneyiyle gözlemci olduğumuzu, olayları geçmişe ya da geleceğe baktığımızda, gözlemlediğimizde değiştirebileceğimizi defalarca sizlere anlattım. Çağrıyı herkes duyar ama seçmek senin iradene bağlıdır. Şans ve şanssızlık yoktur. Seçmek ve seçmemek vardır. Şimdi sen tüm dünyada bunlar olurken kendi dünyanın içine sıkışmayı mı seçiyorsun ya da benim sesime kulak vermeyi mi?